Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an Granny arkadaşlar Ninja kaplumbağaları oldu. Evet arkadaşlar, şu an bakın. Granny hakikaten arkadaşlar Ninja yani bak. Ninja'nın modunu oynayacağız. Bu modu hiç görmediğiniz, tanımadığınız arkadaşlar güzel mod aslında arkadaşlar valla. Baksana arkadaşlar, Ninja kaplumbağaları gibi. Ninja'nın resmi gibi arkadaşlar, baksanıza. Zaten Ninja kaplumbağaları bilen vardır. Arkadaşlar valla. Granny arkadaşlar Ninja kaplumbağaları arkadaşlar. Bu modu ilk defa oynuyorum bak. Bu modu ilk defa buldum. Sizden ricam abone like atın. Takip edin arkadaşlar. Farklı modlar bulma tabi. Farklı modlar gelecek tabi arkadaşlar valla. Yavaş yavaş yeni seriye başlıyoruz. Yeni serimizde şu an arkadaşlar Ninja kaplumbağaları var. Ninja kaplumbağaları arkadaşlar. Şu an bugün bunu oynayacağız. Ama sizden ricam abone like atın. Abone like atmayı unutmayın bak. Takip edebilirsiniz. Instagram adresim var. Instagram'da paylaşıyorum arkadaşlar bunu. Instagram adım Hakan Gaming, takip edin arkadaşlar. Orada paylaşıyorum bunu. Evet şimdi başlayalım. Evet deme takalım. Evet bizim oyunumuz neredeydi? Eyvah pardon, dur bir dakika. Bizim oyun burada arkadaşlar. Evet Ninja. Aa 4 çıkıyor dur. O değildi, o değildi. Nerede bu? Bir sürü mod var ki. Bir sürü modum var ki. Onu bulamıyorum. <laughs> Aa buydu buydu. Evet arkadaşlar. Granny Ninja kaplamaları böyle. Baksanıza Ninja'nın kendi şeyini koymuşlar. Baksanıza hakikaten Granny'e benzemiyor aslında. Bak Granny'e benzemiyor. Arkadaşlar bak Ninja böyle arkadaşlar. Hakikaten modu ilk defa oynuyorum. Oyun böyle bak. Anneme de böyle. Aslında arkadaşlar anneme de böyle gösteriyor. Hakikaten Granny yok. Ninja'nın kendi resmini koymuşlar valla. Chapter 2 o. Arkadaşlar başlıyorum yallah bismillah. Oo, anneme de baksanıza koyu olmuş. Alttan kırmızı. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Tabi normalde oynayacağız. Evet şimdi başlıyorum yallah. Hazırsanız. Modik'te oynuyorum valla. Evet bak açılış böyle bak. Normalde böyle açılmıyordu oyun ha. Evet ses geldi abi geldi şimdi. Ses açayım valla. Day 1. Hadi başlıyoruz bakalım. Bu da nasıl acaba? Evet şu an odaya merak edenler lazım bak. Odamız nasıl? Oo. Akşam valla Ninja'nın odasına geldim bak. Akşam bizim odamız bak burasıymış. Kaplumbağalara baksanıza, Ninja kaplumbağa odası böyle. Etrafta kaplumbağa resmi koymuş. Aa çok güzel olmuş valla. Oo, böyle olmuş lan. Hayatı kaplumbağa. Aa Granny'e bak. Aa işte Granny. Ninja kaplumbağalar olmuş. Çok tatlı.
Çok tatlı. Çok tatlı. Aa, çok güzel olmuş vallahi ya. Arkadaşlar vallahi Granny Ninja kaplumbağalar olmuş. Kaplumbağa Granny. Arkadaşlar Granny kaplumbağa modu arkadaşlar bu oyun. Zaten duvardan belli zaten bak arkadaşlar. Duvara bakın. Evet, kaplumbağa baksanıza. Ninja kaplumbağaları bilen vardır. Bunun bir de çizgi film vardı. Filmi vardı bunun arkadaşlar valla. Bak mutfak böyle. Arkadaşlar bakın. Salon böyle baksanıza. Her taraf kaplumbağa şeyi turbo. Aa, kaplumbağa Granny geldi valla. Arkadaşlar kaplumbağa Granny geliyor. Kaç kaç kaç. Dur. Yukarı kaçalım valla. Ay! Bug'a girdik ha. Bug'a girdi. Bug'a girdi galiba. Kaçamadık. Evet arkadaşlar, oyunda bazen bir şey olabiliyor bazen. Oyunda bir sorun falan var herhalde arkadaşlar. Bak girebiliyor bak. Yukarı kaçamadım herhalde. Yukarı çıkmadı oyun bak. Yukarı kaçamadım. Arkadaşlar duvarları böyle bakın. Ninja kaplumbağaları. Tuvaletler böyle. Evet, Granny geldi galiba. Aşağıda almalı. Oo, burası böyle olmuş. Oo, güzel olmuş lan bura. Aa, kitap var galiba. Açıldı. Ama burada şimdi gerçek Granny vardı. Ha, Granny geldi galiba. O ne lan böyle? Ama bu ne koyuyor? Ama buraya ne bok koyuyor yapmışlar valla. Hiç beğenmedim ben burayı. Evet, şimdi arabayı merak edenler var mıdır? Araba nasıl acaba? Arabayı çok özledim bak. Araba nasıldır? Şimdi aşağı arabaya geleceğiz. Aşağısı böyle. Araba nasıl? Aa, araba aynı ya. Aşağı arabayı bence değiştirebilirlerdi be. Aslında valla araba şey olsaydı valla şey. Ninja'nın arabası olsaydı bu da. Bak bunu yapmamışlar valla. Bak bunu yapmamışlar. Arabayı unutun ya. Araba normal bulduk. Sadece aşağı Granny değişik. Aşağı bakın. Ninja Granny. Ninja Granny gördünüz. Ama araba da fazla. Araba da olsaydı vallahi tam olsaydı ya. Bak Ninja'nın arabası vardı aşırı. Ninja'nın arabası vardı. Onu yapmamışlar vallahi. Arabayı sevmedim ya. Keşke yapsaydı onu modu da.
O da zaten böyle. Hadi şimdi bahçeye bakalım mı? Hadi bahçeye bakalım. Bahçe nasıl? Aa, bahçe böyle. Aa, bahçeyi de beğenmedim ya. Aa, bahçe biraz tuhaf olmuş. Bak duvarlar ne böyle? Baksanıza duvarları hiç beğenmedim ya. Aa, Granny geldi galiba. Aa, Ninja geldi bak geldi. Aa, bana geliyor lan. Kaç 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 kaç. Ne zaman geldin ya? İçerideyiz. Evet şimdi Granny geldi arkadaşlar. Son kez bakalım. Evet şimdi Granny daha gelmedi. Allah Allah. Aa dur, kitap buldum galiba. Aa işte kitap bulduk. Hazır mısınız? Aa işte bak gerçek Granny. Aa. Ha? Okul çıkmıyor ya. Allah Allah. Ama bu da bakın lan yine. Aşır. Yukarı çıkamıyorum. Allah. Ne oluyor ya? Ay zaten Granny gelmez ya. Ben de burada bakayım işte orada. Dur, orada niye yukarı çıkamadım ya? Aa işte bazen oyunda bug olabiliyor bazen. Oyunda bazen bug var. Baksanıza. Hakikaten yukarı çıkamıyorum ya. Aa dur çıkıyorum lan yukarı. Aynen arkadan gelmem lazım. Aynen arkadan geleceğiz. Ha, hazırsanız bak kitaba koyacağım. Hakikaten gerçek Granny hazırsanız koyuyorum. Aa da gerçek Granny bakın. Aa Granny hakikaten gerçeği böyle bak. Granny gerçeği böyle. Aa Granny geldi galiba. Aa Granny nerede? Yukarısı böyle olmuş. Yukarı böyle. Yani bizim Ninja Granny nerede ya? Nerede bir Ninja ya? Ninja Granny gelmedi vallahi. Şimdi nerede? Allah Allah. Lan Ninja Granny ne zaman geldin ya? Allah Allah. Ne zaman geldi bu Ninja ya? Aa şey Ninja da resmen gerçek Ninja vallahi bu ha. Bak hemen ışınlanıyor bir yere.
Aşağı Granny'de bir şey var bak. Hemen bir yere ışınlanıyor bu. Bizi buluyor yani. Hakikaten ninja böyle. Ninja Granny. <laughs> Ninja, Kung Fu Ninja. Kung Fu Ninja Granny. Bak duvar da böyle açtı baksanıza. Duvar da güzel olmuş. Granny geldi. Baksanıza bak Granny bizi vurmuyor ya. Bak Granny bizi vurmuyor. Orada bak var galiba. <laughs> Evet arkadaşlar kaybetti bakalım. Yani ölüm sahnesi nasıl acaba? Ölüm sahnesi arkadaşlar görüyorsunuz. Ölüm sahnesine geldik. Evet Granny ölüm sahnesi arkadaşlar bu. Fragman arkadaşlar valla. Evet şu an ölüm sahnesindeyiz. Adi Ninja Granny. Çok komik olmuş. Ha, burada şimdi. Evet Ninja bizi burada açıyor. Ninja'nın mutlu sonu oldu. Evet vallahi hakikaten Ninja oldu vallahi. Farklı mod bulacağım ama. Evet bitti arkadaşlar. Bu modu bitirdik. Amacım modu bitirmek, göstermekti. Oyunu bitirmek değil amacım ya. Oyunu bitirmek değil de oyunu bitirsek videomuz son 15 saat olur ya. 15 dakika olur. 20 dakika olur. 30 dakika olur. O yüzden arkadaşlar videoyu biraz kısa tutmam lazım. O yüzden uzun video YouTube'a yüklenmiyor. Az yüklemem lazım videoyu. Arkadaşlar Fortnite modda çekeceğim. Abone like atın. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Destek verebilirseniz takip edin. Takipte kalın arkadaşlar. Fortnite modda gelecek. Hoşçakalın. Canımsınız.